Selam Korkut. Arzu'yu gördün mü?
Kafedeydi.
Ee, senin canın mı sıkkın? Kaza yüzünden değil mi? Hata sende ama. O kıza araba teslim edilir mi hiç?
Önümüze köpek çıktı.
Benim her gün önüme çıkıyor. Çarpıyor muyum?
O da zaten çarpmamak için kırdı direksiyonu.
Of Korkut. Sana derdimi anlatacağıma gider kusarım daha iyi.
Kusar mısın?
Kusmak mı? Sen nereden biliyorsun kustuğumu?
Şimdi sen söyledin.
Şşt, kimseye söyleme. Fashion T V'de duydum. Mankenler kilo almamak için yapıyorlarmış.
Çok seviyorum Alev.
Ben de her gün Fashion T V seyrediyorum.
Onu değil be. Yasemin'i seviyorum.
Iy, bu gözlüklerle normal tabii. Sahi, kaç numaraydı bunlar?
Altı numaraydı bunlar.
O ne be, basket takımı gibi. Ben senin yerinde olsam gözünün yaşına bakmam. Madem böyle bir halt yedi, ödesin çatır çatır parayı da aklı başına gelsin. Bence hiç acıma.
Acıyor Alev. İçim yanıyor alev alev alev.
Hmm, beni bu işe karıştırma.
Aa, bir şey söyleyeceğim Alev. Senden bir şey istesem yapar mısın?
Nasıl yani, ne?
Yasemin'le aramı yapar mısın be Alev?
Hmm, bir bu eksikti. Ha, yaparım tabii, yaparım. Aranızı da yaparım, yuvanızı da yaparım.
Ee Alev, mesaj atmışsın Daltonların maskesi düşecek diye.
Sorma. Bugün Murat Boz konserine çıktılar.
Ne? Murat Boz mu? Ay ne yakışıklı çocuk, tıpkı benim Uğur'um. Biz niye gitmedik konsere?
Uyan Arzu, uyan. Konsere çıktılar dedim.
Yani?
Okul kurallarına aykırı.
Doğru ya. E sonra ne oldu peki? Çıktı mı foyaları meydana?
Onların foyası çıkacak diye benim canım çıktı ama...
Ee?
Bizim uyuzlar Banu Hoca sayesinde yırttılar şekerim.
Yapma ya.
Bir de seyirciler bayılmaz mı bizim Daltonlara?
Hay Allah. Ne şans be. E direkt söyleseydin Erol Hoca'ya.
Aklıma geldi ama görmeden inanmazdı ki. Bunu söylemekten nefret ediyorum ama Daltonlar sahnede çok iyiydi.
Yapma ya. İşte bunu duyduğuma hiç sevinmedim.
Ben de gördüğüme.
Bana bunu nasıl yaptın hala inanamıyorum. Üstelik o salak Daltonlardan biriyle. O kızlardan ne kadar nefret ettiğimi bilmiyor musun? Kim bilir seni kandırmak için neler yaptı. Sırf bana nispet olsun diye. Beni kızdırmak için seni kullandı o kız, anlamıyor musun?
Sen kendini ne zannediyorsun ya? Ya da istersen şöyle sorayım. Herkesi kendin gibi kötü mü sanıyorsun? Çok şaşıracaksın ama söyleyeyim. Dünya senin etrafında dönmüyor Alev Hanım. O kız beni tavlamak için hiçbir şey yapmadı. Ben yaptım. Ona yaklaştım. Onu etkilemeye çalıştım. Üstelik benden kaçmasına rağmen.
Ama, ama nasıl olur?
Nasıl olur değil mi? Seninle beraber olan biri nasıl olur da bir başkasıyla ilgilenir? Senin entrikalarından, alaycılığından, herkes çekiştirmenden bıkmış olabileceğimi düşünmedin değil mi? Cemre gibi iyi niyetli, güzel ve doğal bir kızdan hoşlanabileceğimi hiç düşünmedin tabii. Kendini dev aynasında gördüğün için hiçbir şeyin farkında değilsin. Ama benden buraya kadar. Bundan sonra herkes kendi yoluna.
Öyle mi?
Öyle.
Bunun hesabını vereceksin Emre. Tabii sen de Cemre Hanım.
Oğlum ciddi misin sen? Şimdi resmen ayrıldınız yani.
Ne var bunda bu kadar şaşıracak? İddiayı kazanmamdan mı korkuyorsun?
Oğlum yerim iddianı ya. Alev gibi, taş gibi kız bırakılır mı be?
Cemre ondan daha güzel. Ama o kadar beğeniyorsan al senin olsun.
Yok abi, sen kesin kafayı yedin ha. Oğlum biz o kızları sadece tavlayacaktık. Yoksa gidip aşık olmayacaktık.
Abi senin bu kuralların da beni yiyip bitiriyor ha.
Dur bak, Korkut'a soralım. O bile doğruyu seçer. Basit misin oğlum, ne yapıyorsun ya? Neyse, söyle bakalım. Biriyle çıkma şansın olsa hangisini seçerdin? Cemre mi? Alev mi?
Yasemin.
Ulan basit, <laughs> basit kere basit. Yasemin seçenekler arasında yok ki.
O sizin seçeneksizliğiniz. Ben yine de Yasemin'i seçerdim.
<laughs>
Hata bende tabii. Ne işim var benim sizin gibi basitlerle ya? Devam edin abi siz. Devam edin. Yasemin için as kendini. Aa.
Korkut, çıkar şunu. Gel.
Hepsi bir.